Vallahi benim aklıma yattı bu iş Ayla. Yeter ki çok sayıda eleman bul. Herkes kazandıkça herkes kazanıyor. Süper bir sistem icat etmiş adamlar. Bazen de insan gülüyor biliyor musun? Kendi kendine gülüyor ya. Bir tane çopurun teki çıktı dedi ki... Ben dedi işte işsiz güçsüzdüm dedi. İki sene evvelsine kadar neşeli hayata girdim. Şimdi dedi bu villada oturuyorum, bir fotoğraf gösterdiler. Adam kendisi köpeği. Normalde köpek besleyecek adam değil. Ama villayı alınca köpeği de almış adam.
Lokantayı açarken de aynı böyleydin Rıza.
Ya neredeyse işini ikisi yan yana düşüyor. Ne alakası var ya? Ya sen bana o kalan altınları ver. Ben eğer onu iki sene içinde misliyle katlamazsam bana da Rıza demesinler ya. İşte onu hemen bugün alayım ki ben. Yarın mal alacağım çünkü. Alayım mı?
Sen nasıl istersen.
Sen benim canımsın. Canımsın biliyor musun? Göreceksin. İki sene içinde. Bak ha, saate bak iki sene içinde. Oy gülüm gülüm. Kırılmış yüreğim. Tutmamış elim. Durma. Alo?
Merhaba, Birgül İnce ben. Neşeli Hayat'tan arıyorum. Rıza Bey.
Ha, e, buyurun, e, buyurun, buyurun hanımefendi.
Hazır mısınız?
Hazırım. Ya arkadaş bir sor değil mi? Neye hazır mıyım?
Hem kendin satacaksın hem senin adını satacak satış elemanı bulacaksın.
Hem eleman, hem ekip başı, hem patron, hem de çalışan olacaksın. Kimse birbirine bağlı değil ama herkes birbirine bağlı.
Ha o gün gelmiş sana bağlı eleman sayısı otuz olmuş, kırk olmuş, elli olmuş, yüz olmuş.
Sen artık sadece patronsun Rıza Bey. Ne zaman? İki sene içinde. İyi çalışırsan belki daha erken.
Gücünü ve azmini ortaya koy. Potansiyeline güven ve hayallerine kavuş Rıza Şenyurt.
Çok daha neşeli bir hayatı hak ediyorsun Rıza Bey.
Çok daha neşeli Rıza. Sadece bir imza.
Haydi bakalım, bismillah.
Herkes kazancının yarısını sana verecek, öyle mi?
Ya bana verecek, ben de kazancımın yarısını üstümdeki arkadaşa vereceğim. Üstümdeki arkadaşa kazancının yarısını üstümdeki arkadaşa verecek, öyle gidecek. Benim altımda çalışan arkadaş kazancının yarısını bana verecek, yarısını kendine alacak. Ondan aldığım yarısını da ben yarısını kendime alacağım, yarısını üstümdeki arkadaşa vereceğim, öyle gidecek.
Vallahi benim için biraz karışık bir iş bu ha.
Karışık değil Duran abi ya. Sen şimdi ilk parayı verdin, malı aldın firmadan, çantayı aldın. Ondan sonra fifty fifty. Ürünler çok güzel, sıhhi, organik olaylar. Bak yol yakınken gir bu işe Duran abi, ondan sonra ben niye arkadaşlara kadar neşeli diyelim diye üzülürsün bak ha ona göre. <laughs> Mağdur olmanı istemem ya, ben de söylemesi.
Peki satış elemanı nereden bulacağız abi?
E oğlum ben kahveden buluyorum, sen de bul bir yerden. Anlasanıza herkes bu işi yapabilir. Yeter ki potansiyeline güvensin, kendine güvensin. Okey başları da ömrünü çürütmesin.
Neşeli Hayat'ın bir listesi var. O listeden satıyorsun, yarısını sen alıyorsun, yarısını kime veriyorsun? Üstündeki arkadaşa veriyorsun. Senin altındaki arkadaş satış yaptı, yarısını ne yapıyor? Üstündeki arkadaşa. Kim yani o üstündeki arkadaş? Sen. Senin üstündeki arkadaş kim? Ben. Ben ne yapıyorum? Beş liranın yarısı iki buçuk. İki buçuk kime veriyorum? Üstündeki arkadaş. O iki buçuğun yarısı bir yirmi beş kime veriyor? Üstündeki arkadaş. O şekilde gidiyor işte. Adam iki sene içinde evi almış, villayı almış. Adamın resmini gördüm, ben vallahi şaşırdım yani. Uzatmayayım. Aytekin, Gültekin kardeşler, Duran Hoca, bir de eski otofaresi Yadigar oldular benim satış elemanlar.
İyi günler, hayırlı işler. E, bir üç dakikanızı alabilir miyim? Yeni bir ürün tanıtıyorum da. E, güzellik ürünü, cilt bakım ürünü, el kremi.
Hadi beyler.
Adam almıyor ki ya.
Alır alır,
Geç kalmayalım hadi.
Almıyor. Adama gittim ben.
alır.
Ya hadi yalnız bak dün gittiğiniz yerlere gene gidin. Kendinizi hatırlatın tamam mı? Sipariş aldık gene gidin.
Hadi hayırlı işler. Hadi hayırlı işler.
Sen nereye soruyorsun oğlum?
Sağlık Bakanlığı kozmetik ürünlerde yaygın olarak kullanılan bazı maddelerin ithalatına ve satışına yasak getirdi. Eczacılık Genel Müdürlüğü'nce yapılan açıklamayla yasaklanan maddelerin ilk sırasında floraban var. Söz konusu maddenin muhtemel kanserojen etkileri konusunda uyarıda bulunuldu. Alerjisi bulunanlar, hamileler, yüksek tansiyon riski taşıyanlar bu maddeye karşı uyarıldı. Yasaklama kararı gereğince floraban içeren ürünler piyasadan toplatılacak.
Enişte ne varmış bu coşkulu hayatın içinde?
Neşeli hayat.
He işte neşeli hayat ne varmış içinde?
Zukkumun kökü varmış Lokmancığım.
Ya abla sen niye kızıyorsun? Ben enişteye bir şey soruyorum abla. Ben zamanında söyleyecektim. Bırakmıyor ki konuşalım. Bu işte para yok ki.